Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni bir vlog açılışı yapmak istedim. Akşam yemeğinde balık yapacağız. Eşim yapacak. Farklı bir balık alıp gelmiş Mehmet. Kadife balığı. Ben daha önce hiç duymadım. Yemedim de daha önce hiç. Ee, nasıl yapıldığını da bilmiyorum. İnternete baktım ama pek fazla bilgi bulamadım. Fırında mı yaparız? Kızartır mıyız? Ben aslında dün yapacaktım. Ama bir tuhaf hissettim. Dokunmak istemedim böyle. Normalde dokunurum, pişiririm balık ama ona dokunmak istemedim. Bilmiyorum, yabancıladım galiba. <laughs> Tuhaf bir şekilde. O yüzden bugün yapacağız. Eşim yapacak. Ee, ben de yanında salata yaparım. Dünden kalan çorbamız da var. Anadolu çorbası. Bu şekilde. Öyle bir video olur.
Balığımızı gösterelim ilk önce.
Evet. Böyle tüylü değişik.
Kadife balığı temizlenmiş.
Biraz tatlı oluyormuş tadı.
Evet.
Aa, burası açık mıydı? Ben dokunamadığım için keseceksin sandım.
Evet, temizlenmiş. Bunu şey desene, bana bir kap, tabak falan bir şey versene.
Kaç tane var?
Bakacağım işte. Verirsen bakacağım. İşte.
Bu bize fazla gelir herhalde ya. Ayıralım da buzluğa kaldıralım. Kaç tane var?
Altı tane.
Tamam.
Üçünü şimdi yapalım.
Aynen.
Üçünü de
Kaldıralım yine buzluğa. Temiz bir poşete koyalım ama.
evet, bir poşet ver hayatım.
Aa, şu dün aldığım setten çıkartayım, buzdolabı poşetimiz yoktu. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Size eşim böyle bir şey almış indirimde. Ee, buzdolabı poşeti, alüminyum folyo, streç film, pişirme kağıdı ve fırın torbası.
Evet.
Böyle beşli set yirmi liraydı değil mi?
on dokuz lira.
on dokuz liraymış.
İşte altı tane fazla gelir çünkü.
Aynen, kanı akmış ya.
Yani normal kanlı bir varlık sonuçta, canlı. Yıkayıp mı koysak? Yok, yıkamayalım bayağı. At buzluğa. Şunları bir yıkayayım. Ben bu balıkları balıkçıdan aldım. Kırşehir'de temizlettim.
Temizlettin mi?
Ee,
Bir tane organı kalmış.
<laughs> işte.
<laughs> Şey, çok büyük bir balıkmış ya. Yani çok büyük de değil mi?
Evet, normal orta halli
Bayağı büyükmüş. Şöyle kameraya göstereyim.
balık. altı tanesi iki kilo geliyor işte. Yani üç tanesi hemen hemen bir kilo geliyor.
Şey, Ben daha önce Ankara'da falan hiç denk gelmedim bu balığa.
Kızılırmak'ın balığı bu. Kızılırmak Nehri'nin balığı. Tatlı su balığı. Biraz yağlı.
Evet, elde durmuyor, kayıyor.
Bu yüzden fırında yapacağız biz bunu.
Yanına yelpaze patates yapalım mı?
Hı?
Yelpaze patates.
Yok, gerek yok. Şey sadece hani bizim normal sosumuz yapıyorduk yani sarımsaklı, kekikli bir sos yapıyorduk. Bunu yapmayacağız. Yalnız soğanla şey koyalım. Patates koyalım.
Soğan dilimleri koyalım.
Evet, sadece aroma versin.
Limon dilimleri. Limon dilimleri koyalım. Defne yaprağı koyalım.
Evet, sadece aroma versin.
Peki.
O sosumuzdan yapmayalım. Ne?
Şey mi peki? Hmm, ne soracağımı unuttum.
Aslında balığa limon girmez ama sadece aroma versin. Değişik bir tadı olsun.
Pişme süresi nasıl?
Pişme süresi de yarım saat içinde pişer.
O zaman ben salatayı fırına verince pişireyim.
Normal.
Ay, <laughs> ben salatayı pişireyim.
Evet. Sen sen salatayı fırına verince pişir. Evet.
Hmm.
Hı hı.
Balığın yanında dünkü çorbayı içemeyiz.
Evet, yoğurtlu çünkü o çorba.
Yoğurtlu çorba.
Çorba içmeyiz biz de. Balık ekmek yeriz.
Balıklı salata olur mu ikisi?
Olur.
En küçük bıçağımızın ikisi.
Bilmiyorum, ben bu bıçağı seviyorum. Keskin olduğu için olabilir.
Evet. Biz Karaca'nın bu bıçak takımından çok memnunuz arkadaşlar.
Evet.
Arayanlar varsa set şeklinde e, küçük soyma bıçağı, doğrama bıçağı, şef bıçağı, ekmek bıçağı, bir tane daha doğrama bıçağı var büyük.
Çok güzel. Hiç
Keskin de oluyor.
şunları şunları bir şuraya alayım. Şimdi balıklarımız da böyle iyi pişsin diye böyle çizik atacağız.
Ha, böyle mi kalacak?
Hı?
Doğramayacağım mı? Fileto şeklinde.
Buraya mı? Gerek yok. Gerek yok.
Sert mi onun derisi?
Altına şunları dizeyim mi?
Evet, patateslerimizi dizelim.
Biraz bu tarafa çevir istersen.
Yani altı şey derisi yumuşak kalsın, yapışmasın diye. Hem de biraz aroma versin diye. Tamam. Kalın kesmişiz.
Üstüne de koy. Defne yaprağından bir iki tane atsan yeter.
Üç tane çıkart.
Bence bir tane yeter.
Tamam, üç tane. Hayır, üç tane çıkart.
Küçüklerden üç tane. Ama şey, bu çok fazla aroma verir.
Şöyle yanlarına koyalım. Koku ve aroma versin bize.
Bir tanesi yeter.
Tepsimiz hazır. Şöyle göstereyim.
Bu şekilde tuz ve limonla ovaladım. Gördüğünüz gibi biraz rengini de verdi zaten. Hemen biraz da bekleteceğim. Hemen katmayacağım salatanın içine.
Ben e, marulun hepsini şu şekilde koparttım yapraklarını. Suyun içinde bekletiyorum. Hatta şimdi yıkayacağım. E, karbonatlı suyun içerisinde on iki dakika beklemek bu yeşilliklerdeki zararlı bakterilerin daha iyi gittiğini okumuştum bir makalede ama umarım doğrudur. Beklettim, şimdi yıkayacağım. Daha sonra da salata kurutucusuyla kurutup hepsini komple bir şekilde kaldırıyorum. Daha kolay oluyor buzdolabından almak bu şekilde. Şimdi bu şekilde marulların fazla suyunu alıp buzdolabına kaldırıyorum. Hem nemli kalmadığı için çürümüyor, hem de hazır oluyor.
İçine atacağız tuzu.
Balıklarımız pişti.
Çok da güzel görünüyor şu an. Tadı da güzel.
Bence de.
Tabaklarımızı getirelim.
Gayet güzel görünüyor. Gel. Balıklarımız pişti arkadaşlar. Salatamız hazır. Keşke yanına bir tane de içecek alsaydık. Onu unuttuk ya.
Yani asitli içecek sen içemiyorsun diye alamadık. O yüzden de.
Evet, hem o yüzden hem de unuttuk, az önce geldi aklımıza.
Evet.
Evet. Bir vlogun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmanızı bekliyoruz.
Evet. İyi akşamlar.